İki göçük haberi var sırada. Biri Ankara'dan, diğeri Adana'dan. Biri henüz yapımı devam eden inşaattan, diğeri kentsel dönüşüm nedeniyle yıkımına başlanan 5 katlı binadan.
Ankara'nın Altındağ ilçesinde kentsel dönüşüm kapsamında yıkılan bir bina çöktü. Bina yanındaki bir gecekondunun üzerine devrildi. Gecekonduda yaşayan bedensel engelli 68 yaşındaki Öcal Çetinkaya hayatını kaybetti.
İnsanlar ölüyor. Yazık arkadaşlar. Yazık.
İnsanlar ölüyor. Bugün burada İsmet Paşa'dan öldü.
Yazık. Yazık, insan hakları var. Nerede bunlar?
Bilinçsiz yıkım yaparak o böyle gökçe yine başımıza bela veriyorlar.
Ya bir güvenlik önlemi al ya. Avrupa'da böyle değil arkadaşlar. Yazık, yazık.
Enkaz altında 5 kişinin daha olduğu söylentisi üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve arama kurtarma ekibi gönderildi. Ama yapılan aramalarda enkaz altında kimsenin olmadığı tespit edildi. Aynı dakikalarda Adana'dan da benzer bir haber geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü hizmet binası inşaatına beton dökerken göçük meydana geldi. Enkaz altında kalan işçilerden Hacı Çalış ağır yaralı kurtarıldı. İşçilerden Zeki Alkanlı'nın da enkaz altında olduğu bilgisi ekipleri harekete geçirdi. Kazadan kurtulan işçiler görüntü almaya çalışan gazetecilere tepki gösterdi. Ağır yaralı Hacı Çalış Adana Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ustam geçmiş olsun. Nasıl çöktü? Siz yukarıda mıydınız?